Okay. Hello everyone. Of course, very satisfied with the result. I think we played a good game. Scored 4 goals. It's not easy after a game like Beşiktaş when you play and you score also 4 goals. But it's always good to see what you say to the players and how they execute what you say, and the results is on the pitch. For a coach, that's the most important thing. And of course, I'm happy for everybody who scored and who played, and also the players who are on the bench. They always supported the first 11. So that's for me satisfying. And we need to continue how we're working with the positive results, but always stay with your both feet on the ground, of course.
Öncelikle herkese merhaba. Tabii ki de çok memnun olduğum bir sonuç aldık. Beşiktaş galibiyetinden sonra böyle bir sonuç almak, tekrardan 4 gol atabilmek gerçekten memnuniyet verici ve konuştuğumuz bütün her şeyi sahada yansıtan takımımızı tekrardan görmek gerçekten memnun ediyor beni. Sadece ilk 11'de oynayan futbolcular değil, hani yedek kulübesinden giren futbolcular da mesela ilk 11'de oynayan futbolcuları sonuna kadar mücadelede desteklediler. Bu da tabii ki de beni çok sevindiriyor. Ve girdiklerinde de hiçbir şey değişmiyormuş gibi devam ettiler. Sanki ilk 11'de başlamışlar gibi ve bu da çok güzel bir görüntüydü. Ama tabii ki de ayaklarımızın yere basması gerekiyor. Bu şekilde bu pozitiflikle çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Ve akabinde de her zaman yere basarak devam etmemiz gerekiyor.
The team was positive, and that's for us, it's important. Of course, we know that Niang scored also 2 games, 3 goals. It's important for us as well. So it's good to have 2 strikers who are in a good mood. It only makes me, for me, the choice more difficult. But I make my choices always with my clear vision, and we will see what we'll do against Trabzonspor.
Yani şöyle söylemek lazım aslında, herkesin de bildiği gibi Kasımpaşa mağlubiyetinden sonra toparlanmak belki çok zorlu gibi gözükse de toparladığımız için bu iki maçta da gerçekten çok memnunum. Yani bir hocayı daha ne kadar mutlu edebilirsin öyle bir mağlubiyetten sonra. Şunu da söylemek lazım. Mario'nun performansını da yönelik eskiden de öncesinden de söylediğim gibi yavaş yavaş hani takıma tekrardan katmaya çalıştığımız bir futbolcu ve kendisinin de tabiri caizse sıfırdan yüze hemen sıçramasını bekleyemeyiz. Onun da hani zaman alması çok önemliydi. Hem takım için çok önemli iki tane gol kaydetti hem de kendi adına çok önemli iki tane gol kaydetti geri dönüşünde. Ama şunu da unutmamak lazım. Niang'ın da iki maçta 3 tane golü var. O yüzden aslında sadece benim seçim yapacağım zaman zorlaştırıyorlar. İki tane böyle forvete sahip olmak gerçekten çok güzel. O yüzden iki tane böyle forvetin de pozitif çizgi göstermesi benim için sevindirici. Ama dediğim gibi adım adım ilerleyeceğiz Mario konusunda.
Today also Tayfun, who I'm very charmed of, played a good game. Also when he comes in, he plays good. That's why I have a lot of options on the midfield. So the competition is high, and that's good. As I said before, if you have 23 or 24 players who can play on the same position and the competence is high, the decision for me is getting difficult, but for the team performance is good, and that's the most important thing. Not one individual is more important than the team. So that's for me very clear that the team performance is more important than the individual performance.
Aslında baktığınızda çok becerikli bir orta saha grubuna sahibiz Adana Demirspor olarak. O yüzden adım adım ilerleyeceğiz bu konuda. Mesela Badu'nun planlama doğrultusunda tekrardan takıma geri döneceğini önceden zaten planladık. Çünkü kendisi de şu anda bir diz ufak ufak bir problem yaşıyor dizinde. Onun doğrultusunda planlamaya göre de geri dönecek takıma. Benji konusunda da Kasımpaşa kırmızı kart yediği için oynamamıştı ve ben performansından memnun olduğum bir futbolcumuz. Altını da çizmemiz gereken etkilendiğim bir futbolcumuz var takımda. O da Tayfun. Ne zaman antrenman yapsak ya da maça katsak her seferinde hazır bir görüntü gösteriyor. Dorukhan konusunda da aynı şekilde adım adım ilerliyoruz planlama doğrultusunda. Ama dediğim gibi o bölgede çok becerikli ve kaliteli futbolculara sahibiz kalabalık bir şekilde. O yüzden hani kim oynarsa oynasın gerçekten iyi performans gösteriyor. O yüzden adım adım ilerleyeceğiz ve buna baktığınızda da bir hocanın aslında zorlandığı noktalar gibi gözükse de seçim yapmakta takım performansını da çok iyi şekilde etkilediğini söyleyebiliriz. Çünkü kim oynarsa oynasın güzel bir performans gösteriyor. O yüzden bu sevindirici aslında.
Only as an individual player, but as a team as well. That's for me essential. That's for me the most important thing. And that's what we are going to achieve from my point of view. If every face is standing on the same direction, not only the players, but also my staff who are already on the same line, of course, but everybody in the club. And I think Adana Demirspor can grow a lot more if we combine our forces, everybody.
Yani aslında baktığınızda ben Adana Demirspor'a gelmeden önce Adana Demirspor'u detayına kadar inceledim ve o doğrultuda kararımı verdim. Buraya gelmek istedim. Çünkü Adana Demirspor'un gerçekten öne çıkabilecek bir potansiyeli vardı gözümde takım olarak. Ve bunu da futbolcu toplumumuzdaki kaliteye göre hani düşünerek söyledim hep içimden. O yüzden buraya geldim.
Ve her seferinde gelişebileceğimiz yanlar var. Yani hem zaman var hem geliştirebileceğimiz birçok detay var. O yüzden aslında şu anda anın tadını çıkarıyorum. Çünkü kafamdaki Adana Demirspor kendi bakış açımla harmanlaştırdığımda bu şekilde pozitif bir şekilde devam etmesi gereken bir çizgimiz var. Sadece futbolcular olarak değil, taraftarımızla, bütün hani şehirle bütünleşmemiz gerekiyor aslında. Ve mesela sadece ben değil, teknik ekibimden olarak bütün futbolcularımız ve çalışanlarımız hepimiz aynı şekilde, aynı yönde gidersek her seferinde gelişebileceğimiz noktalar olacaktır. O yüzden şu anda gerçekten bu şekilde bu çalışmalarla pozitif kalarak ve kendi çalışmalarımızı yaparak devam etmemiz gerekiyor. Başka sorunuz var mı?
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Thank you. Good questions, by the way.